Haber Ajansı, Başkent Postası, Tempo TV, 06 Haber adına buradayız. Neredeyiz? Bugün Mersin'deyiz. Mersin'e bağlı Gülnar ilçesinde ve ana yol üstünde yolculuk yaparken kendisini fark ettik, ziyaret edelim dedik. Türkiye'nin tanınan, bilinen Robinson'u dediğimiz amcamız Mustafa amcamızın yanındayız. Tabii biz kendisine öncelikle merhaba diyeceğiz. Misafirperverliği için teşekkür edeceğiz ve sözü ona bırakacağız. Mustafa amca selamünaleyküm, merhaba.
Merhaba, aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Çok şükür şükürden iyiyim.
Maşallah. Allah yardımcınız olsun inşallah. Mustafa amca, tabii sizi insanlar tanıyor ama biz yine nezaketen de olsa kamuoyu bilen bilir ama yine de sizi tanımak adına Sayın Mustafa Bey kimdir diye sorarsak bize ne söylemek istersiniz?
Mersin Gülnar Bozağaç köyünde yerli Robinson dedikleri zaman, Menekşe Mağarası dedikleri yerde Mağaracı Mustafa dedikleri zaman herkes beni evvelallah tanır.
Maşallah. Mustafa amca, tabii ben Menekşe Mağarası levhasını gördükten sonra geldim. Yani mağara falan göreceğim zannediyordum. Tarihi anlamda, hani jeolojik anlamda mağara gezeceğim zannediyordum. Burada yaşayan bir amcamızın olduğunu gördüm. Burayı ev edinmiş. Dolayısıyla da yani Türkiye'nin yerli Robinson'u derken gerçekten bu sözü fazlasıyla hak ediyor. Son derece temiz, hijyenik ve misafirperver bir ortam var burada. Allah razı olsun. Tekrardan altını çizmek istiyorum misafirperverliği için. Mustafa amca, böyle bizleri izleyen insanlara yani çok önemli mesajlarınız olduğuna kanaat ediyorum. Onun için doğrudan sözü size bırakıyorum.
Dürüst ataya kötü evlat, orta dereceli memura süslü avrat. Köylüyü kurina kaynanan kayboldu, gören olursa haber vermesin kız.
Türk milleti bir saat yemeğin pişmesini bekler, 3 dakika soğumasını beklemez. Alim unutmuş, kalem unutmamış. Demir tava gelmiş, kömür bitmiş. Akıl başa geldi, ömür bitmiş. Saç tava geldi, hamur bitmiş.
Ana babam geliyor, yemek hazır mı? Gel hele gel.
Maşallah Mustafa amca. Mustafa amca, yani normalde insanlar hani apartman dairelerinde veya sahil şeridinde, evlerde yaşıyor ki yaşadığımız yer, bulunduğumuz yer Mersin. Böyle evleri tercih ederken sizi böyle dağ başında, ıssız bir yerde, bir mağarada, hatta bu mağarayı da tam olarak mağaraya çeviren de sizsiniz gördüğümüz, anladığımız kadarıyla, araştırdığımız kadarıyla. Az önce biraz sonra odaları göstereceğim. Yani bu odaları kendisi tırnaklarıyla resmen kazıyarak açmış. Biraz sonra göstereceğiz görüntüleri sayın seyirciler. Mustafa amca, bu yaşamı, bu hayatı tercih ederken sizi buna sürükleyen şey neydi tam olarak?
Mesleğim marangozdu. Fiskos masası çıktı, dedikodu çoğaldı, doğaya aşkı olarak mesleği bıraktım, bu tabiatın içine girdim.
İnsanlardan mı kaçtınız?
Yok, insandan değil, severek doğa aşkına diyor.
Doğa aşkına geldiniz. Peki zor değil mi? Yani kolu komşu yok, kimse yok.
Gelen eş dost çok baba Allah.
Ha, gelen giden çok maşallah.
O yönden
Mustafa amca, yani buradan Türkiye'nin dört bir yanına tabii sizi tanıyanlar, bilenler var. Yurt dışında bilen, tanıyanlar var ama bilmeyenler için de böyle tarif etmek gerekirse sizi nerede arayıp bulabilirler?
Gülnar, Aydıncık yolu üzeri Menekşe Mağarası diye forma yazdığın an ben çıkarım.
Evet maşallah. Vallahi çıktınız. Ben gördüm yani. Çıktı. Mustafa amcamız çok değerli bir insan. Hayat anlamında son derece tecrübeleri var. Cebinden yüzlerce diploması olan, onlarca diploması olan, sertifikası olan insanları cebinden çıkaracağına ben eminim. Mustafa amcamıza ben şöyle söylemek istiyorum. Az önce sohbet ederken gerçekten çok değerli nasihatlarda bulundu. Gençlere hani özellikle de söz konusu şu an bizi sosyal medyadan takip eden Z kuşağı diye özellikle ayırt edilen bir kuşak var. Ben öyle bir ayrım yapmıyorum ama yine de böyle tarif edersek onlara ne tür mesajlarınız olabilir?
En güçlü silah kalemdir.
Yani okusun.
Okusun. En güçlü silah kalemdir. Kalemden hiçbir zaman şaşmaz. Hepimizde.
Mustafa amca, biz medya mensupları olarak size misafir olduk. Misafirperverliğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah tekrardan yolumuz buralara düşecek. Buradan hani devletin yetkililerine, yönetim makamına onlara da bir
Devamlı ileriye layıktır desinler yeterli benim için.
Ana babam geliyor. <laughs> Güle güle hayır. Gel hele gel. Gel.